Hazır mısın? Çünkü sana okulda anlatılan şeyler, Orta Çağ hakkında bildiklerin tam olarak doğru değil. Veba, cehalet, cadı avları, kirli sokaklar. Orta Çağ denince aklına ilk bunlar mı geliyor? Peki bu karanlık algının aslında çok daha sonradan belirli bir amaçla oluşturulduğunu biliyor muydun? Rönesans düşünürleri kendi dönemlerini yüceltmek için bu 1000 yıllık döneme Karanlık Çağ adını verdi. Oysa Orta Çağ tam 1000 yıl sürdü. Tek bir kelimeyle özetlenemeyecek kadar zengin ve karmaşık bir dönemdi. Modern üniversite sisteminin temelleri Oxford, Paris ve Bologna gibi şehirlerde Orta Çağ'da atıldı. Saat mekanizmaları, gözlükler, rüzgar değirmenleri hepsi bu karanlık çağın önemli icatlarıydı. Gelişen tarım teknikleri ve gotik katedrallerin muhteşem mimarisi dönemin ilerlemesini gözler önüne serer. Doğuda ise İslam dünyası cebir, tıp ve astronomide çığır açan keşiflere imza atıyordu. Avrupa bu bilgileri çeviriler aracılığıyla öğrenerek kendi Rönesans'ına zemin hazırladı. Orta Çağ, bilgi aktarımının ve kültürel alışverişin yoğun yaşandığı bir köprü görevi gören bir dönemdi. Elbette salgınlar, savaşlar ve engizisyon gibi olumsuzluklar yaşandı. Ancak hangi çağda yaşanmadı ki? Antik Roma'da da, modern çağda da benzer zorluklar vardı. Tarih dramatik olmayı sever. Gerçekler ise genellikle daha dengeli ve karmaşıktır. Tek bir etiketle açıklanamaz. Orta Çağ, Roma'nın çöküşünden modern dünyanın doğuşuna uzanan önemli bir köprüydü. Bu köprü sanıldığı kadar karanlık değil, aksine pek çok yeniliğe ve bilgiye ev sahipliği yaptı. Gerçekten Orta Çağ mı karanlıktı? Yoksa biz mi tarihi basitleştirerek yanlış algılara kapılıyoruz? Videolarımızı beğenip takip etmeyi unutmayın.